Hocam Serinhisar'dayız. Burada futbol adına, spor adına çok güzel faaliyetler var. Siz de gördüğünüz neler söylemek istersiniz?
Evet, Denizli'nin şirin bir ilçesinde davet edildik, geldik. Çok güzel bir ilçe. Serinhisar ilçemiz. Antalya yol güzergahında gelip geçerken hep gördüğümüz, içini arada gezdiğimiz bir yer. Burada aile ortamı oluşmuş, sporun altyapısı oluşmuş burada. Tabii burada yerel yönetimlerin etkisi fazla. Sayın Kaymakamımız Musa Ayıldız, Sayın Belediye Başkanımız Osman Kılıç, ilçe müdürümüz Ahmet Bey, sporcu arkadaşlarımız, antrenörlerimiz Aydın Hoca, Okan Hoca, Mehmet Hoca, diğer Gökhan Başkan, kulüp başkanı. Çok güzel bir aile ortamı oluşmuş burada ve sporun altyapısı buralardan kaynaklanıyor. Buradan yetişecek çocuklarımız. Sahaları, kompleksi güzel bir kompleks. Her şeyi dört dörtlük. Salon, yüzme havuzu, spor tesisleri, dört dörtlük bir tesis. Burada buraya hizmet veren devletimizin değerli büyüklerine teşekkür ediyorum. Gençlik Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyorum. Süleyman Erdoğan Müdürümüze selamlar olsun. Güzel bir ilçede güzel tesisleri kazandırdığı için. İnşallah diğer ilçelerimizi de ara ara böyle ziyaret edeceğiz. Sporun temelinde biz futbola daha çok yatkın olduğumuz için burada da 7 tane antrenörümüz var. 7 tane antrenörle hizmet vermeye çalışıyor ilçeye. İlçe çocuklarını spora kazandırmak temennimiz ve belediyenin desteğini görünce daha çok hoşumuza gitti. Kaymakamlığın desteği görünce daha çok hoşumuza gitti. İnşallah bu örnek olur. Bu örnekle birlikte sporun temeli buradan kalkınır diye düşünüyorum. Burada amaç, siz basın mensuplarına da teşekkür etmek isterim. Yani bu güzellikleri yansıtmak, halkımıza sunmak sizler sayesinde oluyor. Benimle birlikte gelen arkadaşlarıma, Başkan Yardımcım Namık Kemal Sarıyer, Halil İbrahim Kaçan Hocam da ziyaret ettik bugün burayı. Çok güzel bir ortam geçirdik. Teşekkür ediyorum katılan, bizi davet eden herkese teşekkür ederim.